Milli Mücadelede Genelgeler ve Kongreler. Arkadaşlar, Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. Burada 9. Ordu Müfettişi olarak Samsun raporunu yayımladı. 28 Mayıs 1919'da ise Havza'ya geçen Mustafa Kemal Paşa, milli bilincin uyandırılması amacıyla ilk defa bir genelge yayımladı ve bu genelgede işgallere karşı protesto yapılması gerektiğini ifade etti. Bu noktasıyla Havza Genelgesi bir ilktir. 22 Haziran 1919'da ise Amasya'ya geçen Mustafa Kemal Paşa, Milli Mücadelenin manifestosu niteliğindeki Amasya Genelgesi'ni yayınladı. Tabi bu genelgede Kazım Karabekir, Refet Bele, Ali Fuat Cebesoy gibi komutanların da imzaları vardı. Ve Amasya Genelgesi'nde milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirlendi. Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. Milleti yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Buradan sonra Mustafa Kemal Paşa Erzurum'a geçti ve Erzurum Kongresi'ne katıldı. Erzurum Kongresi Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk ve Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyetleri tarafından toplanmıştı. Erzurum Kongresi toplanış açısından bölgesel, aldığı kararlar açısından ulusal bir kongre oldu ve burada milli sınırlardan ilk defa bahsedilip manda ve himaye ilk kez reddedildi. Genel bir kongre olan Sivas Kongresi ise 4-11 Eylül 1919 tarihleri arasında gerçekleştirildi. Burada manda ve himaye kesin olarak reddedildi. Bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. Aynı zamanda Erzurum Kongresi'nde kurulan temsiliyeti genişletildi. Sivas Kongresi'nin toplanması İstanbul hükümetinin düşmesine sebep oldu. Damat Ferit Paşa yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kuruldu ve akabinde temsiliyetiyle Amasya görüşmeleri gerçekleştirildi. Burada Meclis-i Mebusan'ın açılması ve aynı zamanda Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi kararlaştırıldı. Mustafa Kemal Paşa ise İstanbul'da açılmasını istemediği Meclis-i Mebusan'ın İstanbul'da açılma kararı alındıktan sonra bu gelişmeleri daha yakından takip edebilmek için 27 Aralık 1919'da Ankara'ya geçti ve Ankara bu tarihten sonra milli mücadelenin merkezi oldu.